Türk savunma sanayi firmaları Körfez bölgesinin önemli savunma fuarlarından biri olan World Defense Show Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlendi. Fuarda sektörün devlerinden Aselsan, S D A yüz atış yeri tespit sistemini Güney Koreli zırhlı araç üreticisi Hanwha Aerospace'in yeni nesil sekiz çarpı sekiz Tigon zırhlı aracı üzerinde ilk kez entegre ederek sergiledi.
Küresel savunma endüstrisinin ağ kurduğu ve uzmanlık alışverişi yaptığı, çığır açan yeniliklerin buluştuğu platform World Defense Show bu yıl Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da düzenlendi. Dünya savunma sanayinin önde gelen şirketlerini bir araya getiren bu uluslararası savunma fuarında Türk savunma sanayisinin devleri de sergileniyor.
Vehicles. F N S S unveiled at W D S.
Ayrıca fuarda Türkiye ile Güney Kore arasında savunma alanında önemli bir işbirliğine imza atılan projede ilk kez kamuoyuna tanıtıldı. Güney Koreli zırhlı araç üreticisi Hanwha Aerospace'in statik alanda tanıtılan yeni nesil sekiz çarpı sekiz Tigon zırhlı aracı üzerinde ASELSAN'ın SEDA yüz akustik atış yeri tespit sistemi yer aldı. Böylece iki şirket arasında geçen yıl imzalanan SEDA sisteminin Hanwha araçlarına entegrasyonuna ilişkin mutabakat iki şirket arasındaki çalışma niyetini ortaya koydu. SEDA yüz akustik atış yeri tespit sistemi gelişmiş akustik teknolojiyi kullanarak süpersonik mermileri tespit etmek ve atıcının konumunu hassas şekilde belirlemek üzere tasarlandı. Tüm çevresel koşullarda etkin şekilde çalışan sistem, coğrafi bilgi sistemi tabanlı uyarılar sağlıyor ve kalibrasyona ihtiyaç duymadan sorunsuz entegrasyon imkanı sunuyor. Aynı zamanda sistem, merminin namludan çıkış sesi ve havada ses hızını aşarken oluşturduğu şok dalgasını mikrofon dizginleri aracılığıyla algılıyor. Algoritma, sesin sensörlere ulaşma zamanı arasındaki milisaniyelik farkları analiz ediyor ve atışın yapıldığı koordinat, mesafe, geliş açısı ve yükseltisi operatöre anlık olarak bir ekran üzerinden bildiriliyor. on iki Şubat'a kadar sürecek olan organizasyonda kara, hava, deniz, uzay ve güvenlik alanlarına yönelik ileri teknoloji savunma sistemleri ziyaretçilere sunulacak.